Gittik. Ondan sonra orada olay yerinde düğünde birazcık tartışma yaşanmış. Sonra eşim gidiyordu. Arkasından gittim. Nereye gidiyorsun diye. O da kavga yaşanmış. Biz birazcık sohbet edeceğiz. Hiçbir şey yok dedi. Konuşacağız dedi. Daha sonra yanındaki şahıs bana dedi ki sen git abla, bir şey yok dedi. Gelir arkandan dedi. Düğün yeri birazcık uzakta. Gerisin geri geldim. Daha sonra dedi, <laughs> birazcık bekledim. Arkama döndüm baktım sürekli gelmiyordu. Bir şey olmuş gibi millet koşmaya başladı. Yolda bir kadın denk geldi. O kadını tanıyorum. Bana dedi ki gitme dedi, Fatih vurulmuş. Görürsen çok kötü olur dedi. Bu nasıl bir şey ya dedim. Koşturdum. iki üç kişi beni tuttu. Yaklaştırmadı bana. Yaklaştırmadı. Daha sonra dedim ki bırakın ya dedim, bırakın. Ya dedim nasıl yaklaşmayacağım ben ona dedim. Nasıl insansınız siz ya dedim. İşlerinden ayrıldım, sıyrıldım, gittim. Fatih'e dedim. Hırk hırk yapıyordu. Nefes alıp verebiliyordu. Hemen çevirdim, kucağıma aldım onu. Daha sonra dedim ki bağırdım herkese. Siz neredesiniz? Niye araba getirmiyorsunuz dedim. Kimse bana araba getirmedi. Daha sonra devlet hastanesine gittik. Sonra doktorlar bize üzüntülü haberi verince tabii birazcık anladık yani. Kanlar üstünde eşinin çaresiz halde kimsenin yardım etmemesi, kimsenin bağırışlarımı duymaması insana o kadar çok acı veriyor ki. Bir de şu insanın hala tutuklanırken bile yüz karartı hani güle oynaya gitmesi insanı çok şey yapıyor, yıpratıyor yani. Yıpratıyor. İnsan yani bir insan suç duyurusu olur ya. Vicdan azabı duyar. Üç tane çocuğum yetim kaldı benim ya. Senin üç tane çocuğu yetim koymaya bir hakkın yok ki. Orada benim eşim yardım etmek istemiş. Yardım etmek suç mu? Suç mu yani? Bu insan suç mu işledi? Suç mu işledi? Söyler misiniz bana? En ağır ceza almasını istiyorum. O an mı? İçim parçalandı. Çünkü çaresizliğimi kimsecikler duymadı. O insan güle oynaya herkese sosyal medyada aç kapını gardiyan diye insanlara şey yapıyor ya. Ya insan bu kadar mı olur ya? Anne babası hiç mi buna bir şey öğretmemiş? Hiç mi bir şey öğretmemiş yani? Benim eşim orada bir şey yatarken insan güle oynaya tutuklanmaz ya. En ağır ceza alması lazım o insan.
Amcaoğlum aradı. Fatih vuruldu diye. Biz hastaneye gidiyoruz dedi. Ben de hemen geldim. Hastanede işte acil serviste biraderi gördüm. Durumunun ağır olduğunu öğrendim. Ondan sonra akabinde belli vefat etti. Teslim olmaya gitmek için kız arkadaşını almış. Yanına sosyal medyada arabada güle oynaya güle oynaya gidiyor. Bu cani bu kadar nasıl rahat o hareketleri yapıyor biz anlayamadık. Yani üç tane çocuğu babasız koyuyor. Bir gencecik kadını eşsiz bırakıyor. Güle oynayarak nasıl gidiyor ben anlayamadım, anlam veremedim bu işe. Bu süreçten sonra adalet, adalet illaki cezasını verecek. Adalet.
Söylemedi de.
Ben tanımıyorum, yanlışlıkla tanıştık.
De.
Eski arkadaşım sokakta gördüm.
Tabii. Evet.
Bitti be.
Okan abi hoş geldin.
Bitti.
Nadir Can Kurtaş. Fatih Şahin.
Bayramlıydı.
Gidiyoruz abi. Teslim olmaya. Geçen abi şey Diriliş Market var ya. Kale Petrolü geçin.
Vallahi bana bana tarif edin kardeşim bir şey mi?
Ha.
Hmm.
Lan.
Evet. Uzun bir ara biz böyle <laughs> görmüşüz.
Abi sen biraz yavaş git. Son bağ başını göreyim. Aç.
Ha derdim babaşı yani.
Hayır ya sen salak salak <laughs> trip atıyor bir de.
İsmimi doğru oku Bayram. Kürşat Pektaş.
Ha, Kürşat Bey. Selamun aleyküm. Aleyküm selam.
Aleykümselam.
Aç kapıyı gardiyan diyeceğim. Sevdiklerim yok burada. Ulan kader.
Senin telefonun nerede?
Kader bize hiç gülmedi ya. Se- benim telefonum Akçin'de. Nerede abi benim telefonum? Burada arabadan mı? Ver onu arabada gözleme telefonu.
Arabadaki telefonu.
Hı.
<laughs> Özleme telefonu.
Ver. Ş- Bak sim kartını ver cüzdanından. Buradan aşağı ineceksin abi.
Böyle öne fazla yaklaşma.
Bak başka birilerinden mesaj gelmiştir, benim suçum yok. Buradan sağa dön abi.
Sağ sol.
Sen teslim oldum de de ondan sonra açacağım ben o telefonu.
Sağdan aç.
Hoş geldin.
Ya o kadar bekledim lan.
Bakın bakın son kez bakacağım.
Sen sen neredesin?
Heh.
Ay ben de son kez bakacağım.
Olsun, kaderimiz böyleymiş.
Psikolojim bozuldu ya.
İşte onu tak, olmadı faturayı yap, iptal ettir. Tamam Haşim abi ben indirem geliyorum. Tamam kapat sen de.
Bakacağım ben dur.
Tamam.